Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Öncelikle şunu söylemem gerekli. Bütün bu farklı görüşler yahut karşıt görüş sahip olan insanlara açık bir şekilde şunu söylüyoruz. Bizler Kur'an ve sünnete gittiğimizi eğer iddia ediyor isek bunu ortaya koymamız gerekli. Gerek bugün Darül Küfür'de mahkemeye gidenleri tekfir etmeyiz. Darül Küfür'de ise bu ayet Nisa 60. ayet bu durumda zanni kalır diyen insanlar olsun. İşte anlaşmalı boşanmaya giden insanları biz tekfir etmeyiz çünkü bu bir muhakeme değildir diyen insanlar olsun. Yahut tağutun hükmünün batıl olduğunu inkar ettiği halde gidenler olsun. Biz bunu tekfir etmeyiz diyenler olsun ve buna benzer bütün muhalif görüşler olsun. Bütün bunlara bizim söyleyeceğimiz şey Tevbe 31. ayette haramı helal, helalı haram yapan acaba Yahudi ve Hristiyanlar sizin yaptığınızdan farklı bir şey mi yaptılar? Bütün bu fikir sahiplerine ben şunu söylüyorum. Kim size dedi ki Darül Küfür'de Allah Subhanahu ve Teala'dan başka bir varlığa ibadet edilebilir? Kim size söyledi ki Allah Subhanahu ve Teala'dan başka Darül Küfür'de hükmü Allah'tan başkasına verebilirsiniz? Kim size bunları söyledi? Şura suresinin 21. ayetinde belirtildiği ayete muhatap olursunuz. Tevbe 31. ayete muhatap olursunuz. Siz de biz de Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk için yaratıldık. Allah Subhanahu ve Teala yeryüzünde alimlerin kurtulacağından bahsetmiyor. Kendisine şirk koşmayanların kurtulacağından bahsediyor. Alimlerin dizinin dibine çöküp onlardan ilim öğrenen insanların kurtulacağından, onların cennete gideceğinden bahsetmiyor. Allah Subhanahu ve Teala'dan başka Rab tanımayan, ilah tanımayan, Allah'tan başkasına ibadet etmeyen, Allah'ı birleyen insanların kurtulacağından bahsediyor. Sizler ise tağutları ilahlık mertebesine getirip onlara, tağutlara ibadet eden insanların müşrik olmayacaklarından bahsediyorsunuz. Peki deliliniz ne? Biz böyle gördük. Biz böyle anladık. Kur'an'dan ve sünnete hani insanları davet ediyorduk? Hani Kur'an'a ve sünnete gelin diyorduk? İnsanları Kur'an ve sünnete davet etmenizdeki amaç neydi o zaman? O ki kendi fikirlerinizi, kendi görüşlerinizi din diye insanlara anlatacaksanız, din diye insanlara aktaracaksanız bu sözün daha ne anlamı kaldı? Allah böyle diyor ama hocası ona istisna getirerek sanki yeni bir ayet inmiş onun hocasına. Sözleri o kadar değerli, sözleri o kadar Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabının önüne geçirilmesi yahut ona bir istisna yapılabilecek değerde. Bütün bunları eğer yapmıyorsanız o halde Allah Subhanahu ve Teala'nın muhkem olan, Allah Subhanahu ve Teala'nın subuti ve delaleti kati olan bu ayetini o ki Rab olarak Allah'ı seçtiyseniz niçin istisna getiriyorsunuz? İnsanların aklı Kur'an'a ve sünnete uymadığı sürece üretmeye devam eder. Söylediği sözler Kur'an ve sünnetten Olmadığı sürece kendi hevasından konuşmaya devam eder. Kendi fikirlerini insanlara aktarmaya devam eder. Biz hakkı bugünkü azılı müşrik dediğimiz, azılı kafir dediğimiz, bu sistemin ehli olan, bu sistemin destekçisi olan insanlara söyleyeceğiz. Falanca kişilere geldiğimiz zaman onlara hakkı söylemeyeceğiz. Niye? Çünkü bunlar işte %99 tevhidi anlatan insanlarmış. İşte bunlar toplumda falan falan kişilere bu kadar faydası olan insanlarmış. Bizler toplumdaki şirki, küfrü kaldırmaya çalışacağız. Allah subhanahu ve teala'ya yalnız ibadet edilmesine davet edeceğiz. Onu ilah, onu Rab olarak tanıtmaya çalışacağız. Sizler bu konu hakkında bizleri eleştirmeyeceksiniz. Bizlere bu konu hakkında eğer açıklama yaparsanız sizlere fitneci diyeceğiz. Sizlere insanları bölen insanlar diyeceğiz. Sizlere aşağılık isimler takacağız. Bizler Allah subhanahu ve teala'nın davasında, Allah subhanahu ve teala'nın ayetlerinden taviz verecek insanlar olmak istemiyoruz. Gerekse yakınımızda olan kişiler olsun, gerekse uzağımızda olan kişiler olsun. Din bu ise hep beraber itaat edeceğiz. Fitnecinin de kim olduğunu, ayrılıkçının da kim olduğunu bu meseleleri anlattıktan sonra umuyorum ki insanlar anlayacaktır. İnsanların ne acısına saygısızlık yaparız, ne dertlerine saygısızlık yaparız. Lakin Allah subhanahu ve teala'nın tek bir ayetine muhalif sözünüz olursa, Allah'a iman eden Müslümanlar isek bunu kesinlikle ve kesinlikle cevapsız bırakacağımızı kimse zannetmesin, susacağımızı kimse zannetmesin. Bizim düşmanlığımız da dostluğumuz da Allah subhanahu ve teala'nın rızasıyla alakalıdır. Allah'ın razı olduğu kişilerle dost, Allah'ın razı olmadığı şeylerle düşmanlığımız ölene kadar da Allah'ın izniyle devam edecektir. Allah subhanahu ve teala Nisa suresinin 60. ayetinde diyor ki, sana ve senden önce indirilene iman ettiklerini iddia edenleri görmüyor musun? Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Halbuki onu reddetmekle emrolunmuşlardı. Şeytan ise onları uzak bir sapıklıkla saptırmak istiyor. Burada baktığımız zaman Allah subhanahu ve teala'nın bizim tağuta muhakeme olmamamız gerektiğini söylüyor. Bu istekte bulunan insanların ise kesinlikle Müslüman olmadıklarından bahsediyor. Şimdi tağutun ne olduğunu eğer hatırlar isek biliyoruz ki tağut Allah subhanahu ve teala'ya karşı haddini aşmış kişiler, kimseler, kurumlar, kuruluşlardır. Lakin tağutun kavram olarak açıkladığımız zaman tağut kendisine ya ibadet edilendir, kendisinin haberi olsun yahut olmasın kendisine ibadet edilendir yahut insanları kendisine ibadete çağırandır. Tağut aslında sahte ilahlardır. Şimdi tağut kavramını biraz daha açar isek, bunu ıstılah olarak Allah subhanahu ve teala'nın manalandırdığı şeye bakar isek, tağut kendisini Rab konumuna getirmiş, kendisini ilah konumuna getirmiş ve insanları kendisine özellikle ibadete çağıran varlıklardır. Ya bir insanın, bir varlığın bir varlığa ibadet etmesidir ya da o varlığın insanları bana ibadet edin diyerek çağırmasıdır. Allah subhanahu ve teala'nın ayetleriyle tağuta nasıl ibadet edilirin bazı örneklerini Allah'ın izniyle verelim. Allah subhanahu ve teala ayetinde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bir hadisinde biz bu kavramın ne demek olduğunu ve ne yaparsak birilerini tağut edindiğimizi göreceğiz Allah'ın izniyle. Allah subhanahu ve teala Tevbe 31. ayette diyor ki, onlar Allah'ı terk edip hahamlarını, rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler. Şimdi ayetin zahirine baktığımız zaman az çok anladığımız şeyler Rab edinmek, birilerine namaz mı kılmamız gerekli? Birilerine oruç tutmamız gerekli ki ancak bu şekilde Rab edinmemiz lazım birilerine. Bu algı, bu düşünce tamamen toplumun bu kavramı tamamen tanımamasından kaynaklı. Tamamen bu kavramı bilmemesinden kaynaklı. Allah Subhanahu ve Teala bu kavram hakkında örnek siyah diyor ise bu toplum beyaz anlıyor. Beyaz diyor ise bu toplum siyah anlıyor. Bu kavramı da yine Allah Subhanahu ve Teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize açıklaması gerekli, bildirmesi gerekli ki dosdoğru bildiğimizi söyleyebilelim. Allah Subhanahu ve Teala ayetin devamında diyor ki oysa onlar tek bir ilaha ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ilah yoktur. O onların şirk koştuğu şeylerden yücedir. Şimdi bu ayete baktığımız zaman 3 tane kavramdan bahsetti Allah Subhanahu ve Teala. 1. Rab. 2. İlah. 3. Şirk. Şimdi şu üç kavramı daha da iyi anlayabilmemiz için Tirmizi'de ve de Allahu Alem Ahmet bin Hanbeli'nin rivayet ettiği bir hadiste bu ayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in okurken eski Hristiyanlardan Adi bin Hatim'in bu ayeti dinlediğinden bahsediliyor. Adi bin Hatim bu ayeti dinledikten sonra diyor ki ya Resulallah, biz rahiplerimizi Rab filan edinmedik ki. Yani bu ayet ne demek istiyor tam olarak? Allah'ın Resulü de diyor ki sizin rahipleriniz Allah'ın haram dediklerini helalleştirdiğinde, helal dediklerini de haramlaştırdığında onlara itaat ettiniz mi? Adi bin Hatim dedi ki evet ettik. İşte bu sizin onlara ibadetinizdir dedi Allah'ın Resulü. Burada apaçık bir şekilde şu üç kavram yani Rab, ilah ve şirk kavramları daha da açıklanmış oluyor. Çünkü Allah'ın Resulü burada diyor ki siz onların haram dediklerini helal yaptıklarında, helal dediklerini de haram yaptıklarında. Ayette böyle bir şey yok ama onlar böyle diyor, siz de bu şekilde onlara iman ediyorsunuz, onlara itaat ediyorsunuz. İşte bu itaatten sonrası ibadettir. Yani siz bir varlığa Allah'ın haram dediğini helal dedi, helal dediğine de haram dediği halde siz eğer bir varlığa, bir kişiye itaat ediyorsanız bu halde sizin yaptığınız şeyin adı ibadettir. Allah'ın Resulü bu sizin onlara ibadetinizdir derken bu fiili yapan kimselerin, yani haramı helal, helalı haram yapan kimselerin, yani Allah Subhanahu ve Teala böyle diyor, alimlerimiz, işte liderlerimiz, işte sistemimiz, devletimiz, anayasamız bize de böyle diyor diyen kimselerin tamamen durumundan bahsediyor. Sizler eğer bu itaati yaptığınız anda itaatten sonraki yaptığınız fiilin adı ibadettir. İster kabul edin, ister kabul etmeyin, bunun adı ibadettir. Peki bir insan bir başka bir varlığa itaat edip ibadet ettiyse bunun adı nedir? Ayette de belirtildiği gibi Allah'tan başka Rab edinmiş olur, Allah'tan başka ilah edinmiş olur ve Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına bu fiilleri yaptığından dolayı şirk koşmuş olur ve adı da müşrik olmuş olur. Bu kavramları Allah Subhanahu ve Teala kendi kitabında farklı farklı ayetlerde açmıştır. Bizim hata yaptığımız, yanlış yaptığımız durumlar bu kavramları düzgün bir şekilde anlayamadığımızdan kaynaklanıyor. Ve maalesef bu kavramları anlayamayan insanlar da yaptıklarının çok da küçük bir şey olduğunu zannediyor. Halbuki şunu iyi biliriz ki her kendine tevhid ehliyim diyen insan Bakara 256. ayeti ezbere bilir. Bakara 256. ayette tağutu reddedip Allah'a iman etmemizden bahsediyor. Yani la ilahe illallah'ın farklı bir açıklamasını Oraya koymuş. Tağut neydi? Ya kendisine ibadet edilendir ya da insanları kendisine ibadete davet edendir. Az önce de ibadetin ne olduğundan bahsettik. Mesela ibadete başka bir örnek verirsek Allah subhanahu ve teala Nisa 76. ayette diyor ki iman edenler Allah yolunda savaşırlar. Kafir olanlar ise tağutun yolunda savaşırlar. Biliyoruz ki cihat bir ibadettir. Cihat bir ibadettir. Allah yolunda yapar isek bu Allah'a olan ibadetimizdir. İlahlığı yalnızca hak eden Allah'tır çünkü. Bundan dolayı da biz cihad yapacaksak Allah yolundan başka bir yolda yapamayız. Eğer Allah yolundan başka bir yolda yapar isek bu ibadeti Allah'tan başka varlıklara yapmış olur. Dedik ya, ibadet yaptığımız varlık bizim tağutumuz olur. Bu yüzden Allah subhanahu ve teala la ilahe illallah cümlesinde bizden bunu istiyor. La ilahe illallah dediğiniz zaman yani Allah'tan başka olan ilahları bir reddedin. Yani sahte olan ilahları reddedin. Tağutları reddedin. Allah'tan başka ortak koştuklarınızı reddedin. Allah'tan başka Rab edindiklerinizi reddedin. Bütün bu saydığım kavramlar aslında birbirlerine farklı yerlerde buluşurlar. Allah subhanahu ve teala diyor ki Bakara 257. ayette Allah iman edenlerin velisidir, dostudur. Onları karanlıklardan alıp aydınlığa çıkartır. Kafirlerin dostları ise tağuttur, tağutlardır. Onları aydınlıktan alıp karanlıklara çıkartır, sapıklığa çıkartır. Batıl yollara getirirler, kendilerine ibadet ettirirler. Burada Allah subhanahu ve teala ayrım yapıyor. Yani diyor ki iman edenler Allah'ı birleyen, la ilahe illallah'ı tamamen yerine getirip Allah'a şirk koşmayan, Allah'tan başka Rab edinmeyen, Allah'tan başkasına ibadet etmeyen insanlar Allah subhanahu ve teala'nın dostluğunu kazanan insanlardır. Kafirlerin durumu ise tağutlara ibadet ettiklerinden dolayı, belamlar olsun, işte liderler olsun, bunların Allah'a muhalif kanunlar koyduklarından, Allah'a muhalif sözler söylediklerinden ve onlara itaat ettiklerinden dolayı bunlar da tağutun dostlarıdır ki her birinin ikisinin de farklı farklı illetleri vardır. Şimdi ise Nisa 60. ayete bir bakalım. Allah subhanahu ve teala ne demişti? Nisa suresinin 60. ayetinde sana ve senden önce indirilene iman ettiklerini iddia edenleri görmüyor musun? Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Halbuki onu reddetmekle emrolunmuşlardı. Hani la ilahe illallah demekle emrolunmuşlardı. Hani onlar la ilahe illallah diyordu. Hani biz sahte ilahları, tağutları reddediyoruz diyorlardı. Ama tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Birisi de çıkıp diyor ki bu ayete muhalif. Tamam, bu İslam devletinde inmiştir. Bundan dolayı da İslam devletinde eğer karşısında tağutun mahkemeleri var ise bir Müslüman da tağutun mahkemelerini tercih ederse bu ayet bunun içindir. Biz de ona deriz ki yahu bu şirk, bu bir ibadet fiilidir. Bu Rab tanımaktır. Bu ilah tanımaktır. Bu ilahlaştırmaktır bir varlığı. Bunun Darül İslam'ı, Darül Harbi olmaz. Sen namazı Darül İslam'da kılıp Darül Harp'te kılınmaz der misin? Sen zina Darül İslam'da yapılmaz ama Darül Harp'te yapılır der misin? Sen içki, faiz, kumar Darül İslam'da yapılmaz ama Darül Harp'te yapılır der misin? Demezsin değil mi? O halde nasıl olur da reddetmediğin takdirde imanının kabul edilmeyeceği bir durumda sen tutup da Darül İslam ve Darül Küfür olarak ayrım yaparsın. Allah'a Darül İslam'da şirk koştuğumuz zaman şirk de Darül Küfürde şirk koştuğumuz zaman şirk değil mi? Ama tamam da bu ayetleri biz indirildiği yere göre, indirildiği vakaya göre bakmamız gerekli deniliyor. Eğer aklını kullanan insanlar var ise, gerçek manada samimi olan insanlar var ise şunu iyice bilmesi gerekli ki Nisa 60. ayet sana ve senden önce indirilene iman ettiklerini zan edenleri görmüyor musun? Bu cümle önceden de Allah Subhanahu ve Teala'nın tağuta ibadet edilmesini yasakladığını, tağutu reddetmemiz gerektiğini bizlere gösteriyor. Şimdi Allah rızası için Allah Subhanahu ve Teala Nahl suresinin 36. ayette diyor ki biz her kavme bir peygamber gönderdik ki onlar desinler ki o kavme tağuttan sakının ve yalnız Allah'a ibadet edin desinler. Ve biz şunu iyi biliriz ki Kur'an'da bir peygamber bir kavme gönderiliyorsa o kavme ilk söylediği şeylerden birisi La ilahe illallah'tır. Yani Allah'tan başka bütün ibadet ettiğiniz varlıkları terk edin. Tağutları reddedin. Allah'tan başka Rablik konumuna getirdiğiniz hüküm koyucu, kanun koyucu varlıkları reddedin. Bunu söylemek için Allah Subhanahu ve Teala peygamberlerini gönderiyor. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Bu vakaların olduğu yerler küfür beldesi değil de Darul İslam'dı diyemeyiz değil mi? Demek ki Allah Subhanahu ve Teala bizlere Darul Küfür de olsun, Darul İslam da olsun fark etmez. Bize Allah Subhanahu ve Teala'ya hiçbir yerde şirk koşmamamızı, Allah'tan başka bir varlığa ibadet etmememizi emrediyor. Ve bu bahsettiğim ayet Mekke'de inen bir ayettir. Aynı şekilde Zümer suresinin 17. ayetine de bakabiliriz. Bu ayet de çünkü Mekke'de inmiş bir ayettir. Peki ne diyor bu ayet? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki tağuta kulluk etmekten kaçınıp, yani tağuta ibadet etmekten kaçınıp, yani tağutu reddedip Allah'a tamamen yönelenlere müjde vardır. Öyleyse kullarımı müjdele. Şimdi bu ayete baktığımız zaman bu ayet Mekke'de inen bir ayettir. Ha demek ki Allah Subhanahu ve Teala tağuta ibadet etmememizi küfür beldesinde de emrediyor. Bu yüzden demek ki sizin anlattıklarınız, demek ki sizin bu ayetlere muhalif getirdiğiniz görüşlerin hepsi batıldır ve hakkın karşısında elbette duramayacak durumdadırlar. Allah hem Nisa 59. ayette diyecek ki aranızdaki çıkan çekişmelere eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız Allah'a ve Resulüne götürün. Hem Nisa 60. ayette diyecek ki sana ve senden önce indirilene iman ettiklerini iddia edenleri görmüyor musun? Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Halbuki onu reddetmekle emrolunmuşlardı. Allah Subhanahu ve Teala Nisa 65. ayette diyecek ki Rabbine andolsun ki aralarındaki çıkan çekişmelerde seni hakem tutup, seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükme tas tamam kalplerinde hiçbir sıkıntı olmaksızın teslim olmadıkları sürece iman etmiş olmazlar diyecek. Şura suresinin 10. ayetinde diyecek ki hangi bir şey hakkında ihtilafa düşerseniz onun hakkında hüküm vermek Allah'ındır. Birisi de çıkıp diyecek ki Darül Küfür'de ben eğer Allah'tan başkasına bir kişi ibadet ederse ona müşrik diyemem. Nisa 60. ayet bu konuya zannidir. Bir başka mesele ise anlaşmalı boşanma meselesi. Yani hakimin karşısına iki kişi çıkıp tağutun mahkemesine, tağutun hakiminin karşısına iki kişi çıkıp biz birbirimizden boşanmak istiyoruz, biz bu evliliği yürütemiyoruz deyip daha sonra da tağutun bunların arasındaki hüküm vermesini Nisa 60. ayetle alakasının olmadığını söylüyorlar. Peki Nisa 60. ayet acaba ne ile alakalı? Allah subhanahu ve teala aralarındaki çekişmelerden bahsediyor. Bu adamların aralarındaki çekişme yok mu diyeceksiniz? Ki diyenleriniz de var. O halde bu adamların işi ne bu mahkemede? Oyun oynamak için mi gelmişler bu mahkemeye? Oyun oynamak için mi tağutun mahkemesinden hüküm istiyorlar? Bunun şakasına dahi yapsalar değişmez. Sizler tağutun mahkemesine şakasına dahi gidip hüküm isteyen insanları dahi tekfir ederken nasıl olur da bu şekilde bir ayrıma gidebiliyorsunuz? Biz bu insanlara şunu söylemek istiyoruz. Allah rızası için bir durup da düşünün. Tağuta nasıl muhakeme olunur? Elbette Nisa 60. ayette belirtildiği gibi tağuttan hüküm talep ederek muhakeme olursunuz. Hem tağutun hakiminin karşısına çıkacaklar, bizleri boşa diye ondan hüküm isteyecekler ve daha sonra da siz buna bu resmi kayıtlarda evli yazısını sildirmektir diyeceksiniz. Ben de içki, ben de biraya, viskiye, vodkaya su diyeyim. Onu içtiğim zaman da haram işlemediğimi söyleyeyim. Olur mu? Bu şekilde bir inanç siz kabul eder misiniz? Etmezsiniz. O halde böylesi bir inancı niye kabul ediyorsunuz? Sizler bir şeylerin adını değiştirdiğiniz zaman onun hükmü değişiyor mu? Sizler tağutun mahkemesinden hüküm isteyip Nisa 60. ayetin kapsamına giren insanları Müslüman olarak göreceksiniz. Daha sonra da biz bu ayete iman ettik diyeceksiniz. Yani bunları duyduğumuz zaman Tevbe 31. ayeti daha da iyi anlayabiliyoruz. Düşünürseniz zaten Nisa 60. ayetin nuzul sebebinde Kab bin Eşref'e muhakeme olmak isteyen iki kişiden bahsediliyor. Ayette bahsedilen iki kişinin bu anlaşmalı boşanma diyen iki kişiden hiçbir farkı yoktur. O iki kişi de aynı şekilde tağuta muhakeme olmak istiyor. Aralarında bir hüküm vermesini istiyor. Aynı şekilde bu iki boşanmak isteyen kişi de tağutun mahkemesine gidip Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen, tağutlaşmış, kendisini Rab olarak tanıtan, farkında olmasalar dahi ibadete davet eden bu tağutlara muhakeme olmak istiyorlar. Bunda anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Adam diyor ki tamam eyvallah, bütün bunları kabul ediyoruz. Lakin Darül Küfür'de malı elinden alınmış bir kimse başka bir tercih olmadığı için, başka bir gideceği mahkeme olmadığı için tağutun mahkemesine gidiyor. Bu da ikrahtır diyorlar. Şimdi Allah rızası için ya bu insanlar ikrahın ne olduğunu bilmiyor. Bugün Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman zorlama demektir. Ya da bunlar birilerinin onlara ezberlettiği sözleri söylüyorlar. Ahmet Mehmet'in malını alacak. Mehmet ise zor duruma düştüğünden dolayı tağutun mahkemesinde Ahmet ile davalaşacak. Şimdi Allah rızası için bunun nesi ikrah? İkrah Ahmet'in Mehmet'e zorla şirk ve küfrü ona yaptırmasıdır. Gerek fiil olsun gerek sözlü olsun. Mehmet'in Ahmet'e karşı şirk ve küfür sözü söyleme ruhsatı vardır. Ahmet zaten Mehmet'in malını almış gitmiş. Bundan sonra herhangi bir şekilde ikrahla alakalı bir mevzu yoktur. Bunu ikraha örnek getirmeyin. Ama eğer ikraha örnek getirecekseniz şöyle bir örnek verelim. Ahmet Mehmet'in kafasına eğer silah dayayıp hadi bakalım mahkemeye çıkacaksın, dava açacaksın diyor ise buna ikrah deriz. Buna zorlama deriz. Bunda hiç sorun yok. Ama sizin dediğiniz gibi Ahmet Mehmet'in malını gasp etmiş. Ahmet'ten malını alabilmek için Mehmet tağutun mahkemesine gidip tağuttan hüküm isteyip anlaşmazlığı mahkemeye götürüp mahkemeye gidip onu dava ediyor. Onunla davalaşıyorlar. Biz bunlara tekfir etmeyeceğiz. Niye? Çünkü bu ikrahtır. Allah'tan korkmak lazım.
İkrah bir kişinin ikinci kişiye zorla küfür ve şirk fiili veyahut sözü ona yaptırmasıdır. Zaten Ahmet Mehmet'in malını alıp gittikten sonra ortada ikrahla alakalı bir şey kalmamıştır, yoktur. İkrah konusunu öncelikle bir anlamamız gerekli. İkrah konusunu eğer anlar isek ne demek istediğimi de daha kolay anlamış oluruz. Demek ki bu fikir, bu inanç demek ki sizin haklı olduğunuzu, hak ehli olduğunuzu da göstermiyor. Aksine sapıklıkta olduğunuzu, bu görüşünüzden dönmediğiniz takdirde İslam'ın ehli olmadığınızı, tevhidin ehli olmadığınızı bildiriyor. Ve sizler de bilmiş olun. Ve eğer bir tek dayanakları, delilleri var ise onları ortaya koyup bizim yanlış yolda olduğumuzu gösterip bizi de düzeltmelerini istiyoruz. Ben bu konu hakkında özellikle İbn Kesir ve bazı alimlerin de ne dediğinden bahsedeyim. Yani İbn Kesir kendi zamanında tamamen bugünkü durumla da alakalı bir durumdan bahsediyor. İbn Kesir Nisa 59. ayeti tefsir ederken diyor ki seleften birçoğunun da dediğine göre gerek dinin usulünde gerek dinin furuğunda ne olursa olsun gidilmesi gereken şey Kur'an ve sünnettir. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız cümlesiyle alakalı da diyor ki kim meselelerinde anlaşmazlıklarında Kur'an'a ve sünnete gitmez ise o Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse değildir diyor. Ya da İbn Kesir rahimehullah kendi zamanında Cengiz Han'ın Yesak adlı koyduğu anayasa kanunların üzerine konuşurken diyor ki İncil, Tevrat'tan ve Kur'an'dan esinlenerek toparlanmış, biraz da Cengiz Han'ın içerisine koyduğu şeylerden oluşan bir kitap, bir anayasaydı. Birileri tahrip olunmuş Tevrat'a ve İncil'e eğer gidip muhakeme olsa bu durumda onlar kafirken nasıl olur da Yesak adlı bu anayasa ile hükmeden hakimlere gidip muhakeme olan insanlar kafir olmasın? Muhakeme olan insanlarla müşrik olmasın diyor. Yahut Abdurrahman bin Hasan rahimehullah diyor ki her kim Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine muhakeme olmaz da bunun zıttında başka bir şeye muhakeme olursa o kimse tağuta muhakeme olmuş kimsedir diyor. Yahut İbn-i Kayyum rahimehullah Nisa 65. ayetin tefsirini yaparken, onun hakkında açıklama yaparken diyor ki gerek usulde olsun gerek furuda olsun eğer bir kişi Kur'an'a ve sünnete gidip muhakeme olmuyor ise o kişi iman eden kişi değildir. İman diyor ancak bütün meselelerde Allah'ın hakim kılmamız gerekli, vereceği hükümlere boyun eğmemiz gerektiğinden bahsediyor. Ve daha nice alim tağuta muhakeme konusunda herhangi bir şekilde istisnaya gitmemiş, ayeti tam manasıyla ortaya koymuş. Seleften ne Nisa 59. ayette, ne Nisa 60. ayette, ne Nisa 65. ayette tağuta muhakeme olmayla ilgili konularda hiçbir alim bu ayetlerin üzerinden istisnaya gitmemiştir. Yani birisi şunu dememiştir ki bu ayet böyle diyor ama Darül Küfür'de böyle olabilir. Bu ayet şöyle diyor ama işte boşanma vesaire farklı farklı meselelerde tağutun mahkemesine gidilebilir. Tam tersine alimler gerek usulde gerek furuda hiçbir şekilde ayrım yapmaksızın Allah'ın mahkemelerini, Allah'ın razı olduğu mahkemeye gidip bir müminin, gerçek iman ehlinin orada muhakeme olabileceğinden. Bunun aksinde ise kesinlikle bir kimsenin iman ehli olamayacağından bahsediyor. Nisa 65. ayette dahi Allah subhanahu ve teala Resulünün verdiği hükmü kalplerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın kabul ettiğiniz takdirde iman etmiş olursunuz diyor. Nasıl olur da Allah'a ve Resulüne Herhangi bir şekilde hükmünü götürmeyip tağutun mahkemesine götürüp orada muhakemeleşen insanlara biz Müslüman diyeceğiz. Dikkat edin. Allah'ın mahkemelerinde bir konu hakkında eğer içimizde sıkıntı duyup o ayet, o hükme karşı, o kanuna karşı eğer bir tatminsizlik, eğer bir öfke, eğer bir reddetmek var ise bu durumda dahi Nisa 65. ayet bizleri iman sahibi olarak görmüyorken nasıl olur da tağutun mahkemesine giden bir insanı Allah subhanehu ve teala iman sahibi olarak görecek? Biz dinimizi mi kaybettik? Biz akıllarımızı mı kaybettik ki bugünkü sizin inancınızda olacağız? Yahut sizlere sapık demekten vazgeçeceğiz. Yahut sizlere sapıttığınızı söylemekten vazgeçeceğiz. Bu görüş sahipleri nasıl insanlara bugün hakkı anlattıklarını söylüyor iseler, sizlere de hakkı anlattığımız zaman sizlere de eğer birileri hakkı anlatıyor ise kulaklarınızı tıkamayın. Biz bu itikattayız yıllarca, biz bundan sonra dönemeyiz demeyin. Şunu unutmayın ki bizler kitabı açtığımız zaman ilim ehlinin değil, Allah'a şirk koşmayanların la ilahe illallah'ı yerine getirip Allah'tan başkasına ibadet etmeyen, Allah'tan başka Rab tanımayan ve tağutları reddeden, Allah'a iman eden insanların kurtulduğunu biliyoruz. Hiç kimse ilmine, hiç kimse bilgisine güvenmesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ın ehli, İncil'in ehli, Yahudi ve Hristiyanların sapık olduğunu söylerken onların ellerinde İncil'in ve Tevrat'ın apaçık olduğunu da bize bildiriyor. Yani demek ki Aramice bilmek, demek ki İbranice bilmek o kitaplara uymadığımız sürece, o kitapları hayatımıza geçirmediğimiz sürece bizlere hiçbir faydası yokmuş. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de tam da bunu söyledi İbn-i Lebid radıyallahu anh'a. Dedi ki görmüyor musun ey Ziyad şu Hristiyanları, şu Yahudileri? Onların elinde Tevrat var, onların elinde İncil var. Görmüyor musun şu hallerini? Ellerinde kitapları oldukları halde hak yolda değiller. Onlara o kitaplar fayda vermemiş. İşte biz de diyoruz ki bugün o günkü insanların durumunda bizler olmayalım. Allah rızası için oturup düşünelim. Bizler Allah'a kul olmak için yaratılan insanlarız. Hocalarımıza, alimlerimize, başımızdaki lider denilen insanlara kul olmak için yaratılmadık. Allah subhanahu ve teala bu yüzden bizim izzetli olduğumuzu, bu yüzden müminlerin, muvahhidlerin izzetli olduğundan bahsediyor. Allah bizleri hakta buluştursun. Allah subhanahu ve teala sizleri bu yoldan döndersin ve bizleri bir eylesin, kardeş eylesin ve kardeşlerimize karşı kalbimizde zerre kadar bile nefret bırakmasın diyoruz. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.